Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle şişeyi dik durdurtma oyunundayız arkadaşlar. Gol atma oyunundayız. Çok çılgın bir oyun. İçinde farklı farklı şeyler var. İlk şişeye giriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen atalım. Attık. Uf, dik durdu. Aa, yine dik durdu. Ben buradan ilerlerim ya. <laughs> Hep dik duruyor arkadaşlar. Dik durdu. Yine dik durdu. Ben çok şanslıyım. Arkadaşlar yukarıdaki şu an yüzde bir. Onu yapacaksınız arkadaşlar. Burada ne yapıyor bunlar ya? At. Yes. At. Yes. Arkadaşlar çılgın ve güzel bir oyun. Yüzde üç oldu. Yüzde üç hala. Vay. Vay be. Hemen çıkalım arkadaşlar. Bir sonraki an için bin lira istiyor. Şöyle hemen gol atalım. Arkadaşlar ben gerçek hayatta futbol oynamayı seviyorum. Gerçekte de oynamayı sevenler lütfen yoruma yazsın. Gerçekte de oyn- oynamayı sevenler. Hadi bakalım gol. Top V H C'de V H C V H C şut çekti ve gol. Vay vay. Bu arada beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bu neymiş? Arka bahçe mi? Ha, buradan da kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. İnşallah nadir bir şey gelir. Nadir elmas geldi. Bir kere daha açıyorum arkadaşlar. Ha, paramız yetmiyor. Arkadaşlar bunlar takılı şu an. Halka atacağım arkadaşlar. Gerçekte seviyorum halka atmayı. Vay. Vay. Vay be. Tam giriyordu ha. Vay. Biraz daha yaklaşalım. Biraz daha. En fazla bu kadar. Abi girsene şunun içine. Heh. Vay güzel ama ya. Bu neymiş? Hızlı koşturuyor bizi. Bu neymiş? Halka içinden geçirme bu da. Ya. Abi bu ne ya? Soktuk yine soktuk. Kolaymış.
Olmadı. Şöyle hemen top oynayak yine. İki kat mı? Robux'luymuş. Hadi be. Gol. Gol olmadı. Yes. Arkadaşlar kutu açmaya gidiyorum. Biraz daha kendimi geliştirdim. Hadi bakalım. İnşallah efsanevi gelir ya. Ender gel. Uf arkadaşlar Ender geldi. Çok şanslıyım arkadaşlar, Ender. Gördüğünüz gibi. Vay be, şişeleri Ender'i geldi be. Uf be. Arkadaşlar çok iyi. Vay, ben buradan ilerlerim ya. Çok iyi atıyorum ha. Vallahi kolaymış. İyi çıkarınca çok kolay oluyor. Bu ne? Vay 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 vay. Vay kolaymış ha arkadaşlar. Yani oyuna girip oynayın. Vay. Buradan atayım. Vay arkadaşlar, ben buradan bayağı ilerledim ha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gör, gö-, üstte gördüğünüz gibi on dakika uğraştım. Ve doksan sekiz. Hadi doksan dokuz olsun. Ve yüz olacak arkadaşlar. Sonraki levele gidiyoruz. Hadi bakalım. Son bir kere halka da atayım bari. Neyse olmadı. Arkadaşlar geçiyoruz. Arkadaşlar geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu neymiş? dört yüz elli para. Açamıyorum ben. Neyse. Şişe dik durdurak yine. Vay, benimki arkadaşlar ender olduğu için her yerde dik duruyor. Vay be. Çok şanslıyım ha. Belki biraz ne yapalım? Top oynayak. Aa, girmedi. Yine girmedi. Hadi gir gir gir. Hadi gir bu sefer. Bu sefer gir. Girmiyor arkadaşlar, oyun bozuk mu ya? Ya bir böyle bir şey olamaz ya. Hadi bakalım bu sefer girsin. Yes. Takipçilerim için girsin. Takipçilerim için. Takipçilerim için. Yok. Aa, şimdi girdi.
Arkadaşlar bu sefer sizler için atıyorum. Ve girdi. Şöyle bir kere daha aşağı atak. White. Şöyle frisbee oynayalım arkadaşlar. Frisbee. Bu ne ya? Şu alttakine sokarsak daha fazla para verdiği için onu sokmaya çalışıyorum. Ama girdi. O nasıl durmak? Hadi ya. Bu sefer girer. Yes. Hemen şimdi gidelim bir kutu açalım arkadaşlar. dört yüz seksenmiş bu. Biraz daha şurada top atak. Arkadaşlar sizler için girer şimdi. Yes. Bu benim için olsun. Neyse. Girdi. dört yüz seksen beş param var arkadaşlar. Burası da dört yüz elli mi? Hmm. Açalım hemen. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi sıradan bir şey geldi. <coughs> Oo güzelmiş ama. İyi, idare eder arkadaşlar bize. Burada halka da atak. Burayı çok zor yapmışlar ya. Niye bu kadar zor yaptınız abi? Aşırı mantıklı iyi ama zor. Çok zor. Yes girdi. Yes. Burada da tak. Hadi bu sefer girsin. Hadi bu sefer girsin. Biraz böyle geçecek de girsin. Yes. Coştuk abi. Yes. Girmedi. Ya girsene. Ya girdi. Burada biraz daha top atak. Yes giriyor. Kemal Show, Kemal Show. Takipçilerim için girer bak şimdi. Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Bir, biraz daha şey dik durdurak. Dik duruyor ama yerde.
Oo, hadi bakalım. Gidelim, bir kutu açacağım arkadaşlar. Çünkü burada bir sürü kutu açmamız gerek. İnşallah nadir gelir. Ya yine aynısı geldi arkadaşlar. Bu ne ya? dört yüz elli diyor. Biraz da şişe atalım. Hadi dört yüz elli para yapacağım. Hemen gideceğim oraya arkadaşlar. üç yüz seksen, üç yüz doksan dokuz, doksan üç, dört yüz yirmi yedi. Az kaldı arkadaşlar. Son bir atışlık. Ve buradan da atalım. Burayı atmayı seviyorum. Yes. Hadi gidiyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık açtık. Ne gelecek ne gelecek? Sıradan basketbol topu. Ama yine topumuz yok değil. Nerede top atma yeri? Burada. Gidelim top atak. Top atıyorum, top atıyorum ve basket. Vay, oyunu sevdim arkadaşlar. Siz de beğenirseniz devamını getirmeye çalışırım. Arkadaşlar burada bitirelim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.